Tekno Kalite sayfasından herkese merhabalar. Bugün sizlere iPhone telefonlarınızda ve tabletlerinizde nasıl ekran videosu çekebileceğinizi, aldığınız bu ekran kaydında sesinizin olup olmayacağını nasıl belirleyeceğinizi kısaca anlatacağım. Bu yüzden video sonuna kadar mutlaka izleyip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Cihazınızın ana sayfasında bulunan ayarlar kısmına giriyoruz. Aşağıya doğru indiğimizde denetim merkezi kısmı karşımıza çıkıyor. Buraya tıklıyoruz. Bu kısımdaki üst taraftakilerde bulunanlar ana sayfanızda veya uygulama içindeyken hızlıca kısa yolunu kullanabileceğiniz denetimlerdir. Alt taraftakilerde ekleyebileceğiniz diğer denetimler. Bu denetimlerin sol tarafındaki eksiye bastığınızda kısa yoldan çıkarır, artıya bastığınızda da kısa yola eklersiniz. Sizin yapacağınız ekran kaydı yazan denetimi bulup artıya basarak eklemek. Bunu yaptıktan sonra cihazınızın sağ üst tarafından aşağıya çektiğinizde görülen ekran kaydı butonu aktif hale gelecektir. Ben video çektiğim için şu an aktif halde video kayıt kısmında. Ekran videosu çekmek için siz istediğinizde bu butona basınca 3 saniye sonra ekran kaydı başlar. Artık cihazınızda yaptıklarınızı kayıt altına almaktasınızdır. Bitirmek istediğinizde de sol üstte bulunan kırmızı noktaya basın ve durduru seçin. Aldığınız kayıt galerinize kaydolmuş olur. Eğer alacağınız kayıtta gerek sesinizi gerekse cihazda açacağınız uygulamanın sesini de kayıtta bulunmasını istiyorsanız kayda başlattığınız butona basılı tutup alt taraftaki mikrofonu açık hale getirmeniz gerekiyor. Evet, video sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.